Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Okuduğumuz hadis İbn Huzeyme'nin sahihinden. Yahya İbni Ya'mer kâle. Yahya İbni Ya'mer dedi ki, kultu yani li Abdillah İbni Ömer. Yani Abdullah İbni Ömer'e dedim. Hazreti Ömer'in oğludur. Abdullah İbni Ömer'e dedim. Ya Eba Abdirrahman, ey Ebu Abdurrahman, inne ekvamen yez'umune en leyse kader. İnne ekvamen, ekvamen kavimler demek. Fakat burada biz e, bazı kesimler, bazı topluluklar diye çevireceğiz bunu. Bazı kesimler, inne ekvamen, bazı kesimler yez'umune iddia ediyorlar, en leyse kader, kaderin olmadığını iddia ediyorlar. Kale dedi ki, hel indena minhum ahadun, şu an yanımızda onlardan birisi var mı? Yani kaderi inkar edenlerden birisi şu an bizim yanımızda da var mı? Kultu dedim ki, la, hayır, yok. Kale dedi ki, feeblighum anni iza laqitahum enne İbni Ömer'e yebra'u ilallahi minkum. Feeblighum anni, benden onlara ilet. İza laqitahum, onlarla karşılaştığın zaman, enne İbni Ömer, İbni Ömer'in yebra'u ilallahi minkum, sizin bu fikrinizden Allah'a sığındığını onlara ilet diyor. Ve entum bura'u minhu, ve sizin de yani bu fikirde olanların, bu kaderi reddeden, kabul etmeyenlerin de Allah'tan uzak olduklarını diyor, onlara ilet. Toparlamak gerekirse İbn Ömer diyor ki, bu kaderi reddeden insanlarla karşılaştığın zaman benden onlara şunu ilet: ben sizin bu fikrinizden Allah'a sığınıyorum ve sizler de Allah'tan bu fikrinizle uzaktasınız. Thumma kâle, sonra dedi ki, Haddeseni Ömer İbnül Hattab. Sonra dedi ki babam Ömer İbnül Hattab kâle dedi ki, Beynema nahnu culusun inde Rasulullahi fi unasin. Beynema nahnu culusun inde Rasulullahi fi unasin.
Beyneme arasında diye çevirelim. Nahnu biz culusun oturuyorduk. İnde Rasulullahi fi unasin. Resulullah ile beraber insanların arasında oturuyorduk. Culus oturmak, celese fiilinden geliyor. İz ca'e raculun bir adam geldi. Leyse aleyhi sehnâ'u sefer. Bir adam geldi. Üzerinde herhangi bir yolculuk alameti, sefer alameti yoktu. Ve leyse min ehlil beledi yetehatta hatta varade. Ve bu adam bu memleketten birisi de değildi. Yani yabancı birisiydi. Kimse bunu tanımıyor. Fecelese beyne yedey Rasulullahi fekale. Fecelese oturdu beyne yedey, şöyle Resulullah'ın iki elinin, yani hani diz oturduğumuzdan dizlerimizi kırıyoruz. O da onun dizlerinin önüne oturdu ve Resulullah'a dedi ki Ya Muhammed mel İslam, ey Muhammed İslam nedir? Kale, Peygamber Efendimiz dedi ki El İslamu en teşhede en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah. İslam Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in onun Resulü olduğuna şehadet etmendir. Ve en tuqimes salah ve namazları kılmandır, namazlara devam etmendir. Ve tu'tiyez zekâh ve zekat vermendir. Ve tehuccul beyte ve te'temira. Kabe'yi, Allah'ın beytini hac etmen ve onu e, umre yapmandır. Ve teğtesile minel cenabeti. Cünüp olduğun zaman temizlenmendir, yıkanmandır. Yani gusül abdesti almandır. Ve en tutimmel vuduh. Abdesti itina ile almandır. Yani baştan sağma bir abdest değil de böyle bütün vücut organlarını, abdest organlarını itina ile yıkamak, güzelce abdest almayı Peygamber Efendimiz e, emrediyor. Ve tesûme Ramazan ve Ramazan orucunu tutmaktır. Burada Peygamber Efendimiz İslam'ın kısa bir özetini yaptı. Ne dedi? İslam Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed'in onun Resulü olduğuna inanmandır, şehadet etmendir ve namazlarını kılmaya, zekat vermeye, hac yapmaya, umre yapmaya, cünüp olduğun zaman yıkanmaya, abdesti itinalı, itina ile almaya ve Ramazan orucunu tutmaktan ibarettir dedi. Kale dedi ki فَاِذَا فَعَلْتُ ذَٰلِكَ فَأَنَا muslim. فَاِذَا fealtu, eğer bunları yaparsam, zâlike, eğer bu dediklerini yaparsam, fe'ene muslim, ben Müslüman olur muyum? Naam. Kâle naam. Dedi ki evet. Kâle sadakte. Ve sonra o kişi, o yabancı kişi dedi ki kâle sadakte, sen doğru söyledin. Ve zekerel hadise bitulihi fi's-suali anil imani vel ihsani ve's-saati. Bu hadis daha sonra işte iman nedir, ihsan nedir ve sa'a yani kıyamet nedir, nasıl kopacak şeklinde devam etmiş. Bu şekilde zikredilmiş. Evet, bir sonraki hadisi şerifte görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olunuz.